And his name is
King of Komutan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir PUBG Mobile videosundayız. Arkadaşlar yanımda Berkoş var. Berkoş. <laughs> İlk kez böyle dedim Berke. Berke var arkadaşlar. Hoş geldin Berke.
Hoş bulduk ya. Bu arada benim kendime yeni bir giriş bulmam lazım.
Arkadaşlar. Hoş bulduk be ya. Hello bacım. Hello arkadaşlar. Hello bacılarım.
Bence aralarında iyisi Hello bacım.
Hello bacılarım. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar Berke dün tabletten oynadı mı bize naneyi yedirmişti arkadaşlar. Onur'la dün acıyı yedirdim işte bize.
Ben yemedim ki. Ben yedim mi?
Yok yemedim. Ya bak videomu da izlemiyor. Var ya arkadaşlar bunu çok sana. Tövbe estağfurullah, astronot oldum. Astronot oldum. Bir de dönüyor lan, yapma yapma vurma diyor.
Hayır yani sen yedin mi? Diye yani şey anlamında şaşırdım. Yani yedirdi dedin ya. Ondan.
Hayır sen daha fazla kill aldın ya ondan. Arkadaşlar belki daha fazla tabletten oynamasın, geçecek beni ya. <laughs> Şaka yapıyorum kanka.
Oğlum okul tabletleri sıfırlaması da.
Daha iyisi. Sadece bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bunun bak Kar 98 bulmuşsun.
Aynen ya.
Bak Kar 98 bulmuşsun. Hiç söylemiyor.
İyi önlerle.
Lan!
Olmuyor Rabbim.
Benim kardeşim he.
Ben zannettim, vurmadım adama.
Hayır çeksene lan, hangi dürbün var adam gibi. Bir red dot yok mu abi bu haritada? Gel kanka seni kaldırayım.
Bak beynimi demirden geçiriyorum bak. Bak görüyor musun?
Ya arkadaşlar şunu unutmayın, bu sadece bir oyun. O kötü oynar, bu iyi oynar. Yani bunun için kırmaya gerek yok kimse.
Aynen ya, bizim sınıfta da şimdi isim vermeyeceğim.
Sen kolsuzsun, sen şeysin, sen böylesin, ben daha iyiyim, ben seni yenerim.
Aynen.
Sen iki parmak oynayan botsun. Yok sen şöylesin, yok böylesin. Ya hiç gerek yok öyle.
Hayır ya, bizim sınıfta da bir tane var ya, isim vermeyeceğim şimdi. Egolu velet. Aynen.
Kankam benim sende bir emanetim vardı hani. Kar 98 içinde.
Adı U'la başlıyor. Aa bunda kar 98 var. Burada kar 98 var.
Geldim. Hadi yine iyisin ha, paçayı yırttım. Arkadaşlar Berke de böyle yırttı. Ama abicim benim niye hala lazerim yok bir tane? Harbiden yok mu lan? 2x varmış.
Abi bir şey söyleyeceğim. Benim niye hala kilim yok bir tane?
Bizim derdimizden sen adamın derdi.
Killeri bana sal, ben de sana bundan selam vereyim.
Geldim ben ya. Cellatın geldi. Hayır Berke. Lan Berke, Berke alacak gibi. Lan Berke. Noskop atacağım. Bot lan bu.
Allah'ım başka adam da varmış.
Allah'ım Allah'ım, o bot mu? Hey bot, göster kafanı. Hey bot. Gerçek mi lan bu? Demin sen biraz. Lan gerçekmiş. Pardon abi, sana bot diye.
Oğlum.
Nerede adam?
Abi sen bot deyince ben ne bayıldım lan. Dur geliyorum. Ben buradan çıkamıyorum ben. Ne oldu anlamadım.
Dur gel gel. Gel şu ağaca gel, ağaca gel. Lastikleri patlatıyor bu. Terbiyesiz var ya, lastikleri patlatıyor bu. Çok çakal.
Arkadan ses aldım, arkadan ses aldım. Dur.
Tamam bu bot, bu bot, bu bot.
Sakin, sakin, sakin. Patlatıyor lan.
Bak şimdi onun ağzına tüküreceğim. Göster kafanı.
O patlatıyormuş bir de söylemiyor. Oğlum ben neyim lan?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Adam önümüzde.
Ben nasıl lan onu? Dur bir dakika, vurma vurma vurma. Aga be onu.
Ben burada adam kaldırmıştım. Adam kaldırmıştım. Helal olsun. Adamsın. Vallahi hayatımı kurtardı. Helal olsun.
Oha adamda 40 yıllık lootum var lan.
Harbiden. Bu adamda da M416 çıktı. At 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 al al al.
Abi dünyanın en iyi lootu.
Dur lan 556 sal.
Hakkını helal et kardeşim.
Oo kankam, canavar kamyonu ağzına tükürdüler ama. Alana kadar idare eder.
<laughs>
Alana kadar ileride. Arkadaşlar ben 5 kilo aldım. Bayağı güzel bir başlangıç oldu. Yani buraya kadar izleyip de yani hala like atmadıysan ben ne bileyim yani sana.
Onu bari sal ya, onu bari sal.
Ben almadım ki lan, çalıyorum ben.
Aç dostum.
Çalıyorum ben. Ulan son anda baydım.
Abi hasarımı oyun sonunda görürsün ha.
Nasıl headshot değildi o bu arada?
Abi aynen Kar98 artık yani hasarını ne kadar düşürdüler tahmin edemiyorum.
Adamın kafasından vuruyorum, poposundan işletiyor.
Harbiden.
Lan dur, noskop atacağım ben bu bota.
Abi adamlar hep sana geliyor. Bu ne? Hipnotik var adamda ya. Bizim adamda kötü ya. Ben de
Bak sakın çalma, ben noskop atacağım. Uy noskop.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bot bey sen adam oldun.
Abi bir şey söyleyeceğim. Drop falan.
Sen büyüdüğünde bot oldun bana mı saldırıyorsun? Sen büyüdün bot olduğunda bana mı saldırıyorsun oğlum?
Drop falan.
Yani drop falan indi de bizim arabayı pert ettiler kanka.
Alacak.
Abi bas şu adrenalini, sakla sakla nereye kadar?
Boş ver sen git.
Aslında bir tane tekeri patlamış. Belki ilerler bu. Bak drop iniyor. Aa gel gel ilerliyor bu.
Oğlum.
Gel. Götürür bu biraz. Ama bunun ağzına fazla tükürmüşler. İleri gitmiyor araba. Arka tekeri patlattıkları için. Konuşamadım. Arka tekeri patlattıkları için. Heh, tamam. Türkçeyi unuttum. Bak bak bak. Önde önde nasıl yürüyor. Arkadaşlar yok mu Berke'nin kafasına bir bombamız? <laughs> Şaka yaptım şaka.
Vallahi.
Ya arkadaşlar bir de Livik'te şöyle bir bug var. Hadi lan lan. Allah'tan adrenalin basmışım.
Kaç leş? Senin bir 10 leşin var galiba kanka.
Yok kanka 8 var da inşallah onu göreceğiz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu maç vallahi tıkır tıkır gidiyor. 9 kişi kaldı lan. Hatta beni adamdan asla sayma da 7 kişi kaldı.
<laughs> Bela adamdan aslas. Harbiden lan. Aha.
Bak eğer konu adamlığa geldiyse ben ya.
Ay, niye kendine böyle bir laf soktun?
Bilmiyorum, ben artık kendime laf sokma şeyleri yapıyorum. Oha, buggy mi lan o?
Keşke bacı olsa. Canavar kamyonla üstümden geçiyordu psikopat adam. Şurada biz sudaki adamı vuracağız lan, bir dur hele. Ay şu adam da durmadan.
Nerede adam?
Lan botu vuramadım 2 saattir lan, kolsuzluğu tuttu. Oh.
Ah be, tam scope açmıştım, beynine indiriyordum var ya.
Adam yanımdan bu arada canavar kamyonla geçti. Ona ne oldu? Şaka maka. Arkadaşlar yanımızdan adamlar canavar kamyonla alana gitti. Nereye işaretliyorsun oğlum sen? Drop'u mu? Bize hele.
6x ile bak anlarsın.
Evet drop'u işte. Tamam drop'u niye işaretliyorsun? Biz daha alanda değiliz.
Belki adam vardır.
Ha. Aha o tarafta araba var. O ama spam herhalde ya. Oğlum var ya. Tam dibimden geçiyordu kanka var ya. Sıyırdı beni, sıyırdı.
Oraya montajlı bir şey yaparsın. Selamun aleyküm.
Selamın aleyküm baba.
Mesela öyle şeyler yapabilirsin. Hani böyle yazarsın selamun aleyküm. Veya seslendirirsin, bir şeyler falan yaparsın.
Selam Faruk abi, ben geldim.
Lan Mithat.
Ya, tut.
Arkadaşlar bakın size çok güzel bir yer göstereceğim.
<laughs> Küçük aldım. Oraya yılanlayarak girersen yalnız mükemmel rank kasma yeri.
Harbiden. Heh, bize yakışmaz öyle.
Bir şey diyeceğim. En iyi rank nasıl kasılır videosu çekelim mi?
Kanka yok mu şu telin tepesine çıkıp herkesi vurmamız?
En iyi rank nasıl kasılır videosu çekelim mi? Yani sen çek.
Ya bizim o Midstein'in oradaki yer vardı ya. Efsane yer. Orada.
Lan dürbün açılmıyor. Ya yok lan, şarjör değiştirmeye tıklıyorum.
Oha, burada loot varmış lan. Burada loot oluyormuş. Yerde M16 falan var.
Ses aldım.
Bana sıkıyor. Psikopat. Hayır, IQ'm hala yetmedi. Nereden sıktı lan bu? Göremeden beni öldürdü.
Buradan kanka.
Ben göremeden adamı belki hallettim. Ya abicim bombanızı ama şimdi neredesiniz?
Burada dürbün loot'u var mı?
Delikanlı gibi gösterin kendinizi.
Kim attı o?
Bomba falan.
Oğlum, almışsınız lan siz.
Belki bize bir şey mi yiyor?
Hayır.
Tipe bak lan. Tipe bak öyle.
<laughs> Lan nerede?
İşte kanka şu taşın orada üçüncü şahıs beni izliyordu.
Nerede?
Tam o bana sıkacakken ben kafasına kafasına sıktım. Beynini indirdim onu. Şu arkada bu arada canavar kamyon var. Sen herhalde o canavar kamyonla adamı öldürdün.
Abi şurada adam var bak, tam şurada.
Lan!
<laughs> Adama bak, çok tatlı. Vurayım mı abi, vurayım mı?
Nerede lan? İşaret at, işaret at. Evet, tatlı dedik.
Abi ya adamla dalga geçerken öldün ya. Neyse.
Ekmeğinle oynama kanka. Bu da sana ders olsun. Şimdi seni kaldırmaya gelirken ölürsen var ya.
Yalnız son kişi ha.
Şurada biri smoke atmıştı bu arada. Gel sen.
Oğlum beni kaldır, ölüyorum lan. Canıma bak istersen.
Kanka haritanın ortasında yalnız seni kaldırmam. Efso değil mi? Lan 8x bulmuş ya. Adama bak, ben vuruyorum Bluetooth'a konuyor.
Adamın tipe bak tipe bak diye oynaşırken öldü lan.
Ne yapmış, çok tatlı duruyordu.
Bu da çok tatlı duruyordu.
Tatlı.
Yes be. Yes be. Yes be. Arkadaşlar win aldık be. Arkadaşlar bu oyun böyle oynanır. Ya. Arkadaşlar. Demin bu arada bug olmuş. Beni gümüş bir diye gösterdi. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Belki sende kaç kill var kanka, söylesene be.
Söylemeyeyim kanka, sen bak.
Yok kanka sen söyle.
3. 3.
Evet arkadaşlar Berke'de de 3, toplam 15 kill'le Livik maçımızda da win aldık. Bir sonraki videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Giriş intromuzu da beğendiyseniz yorumlarda belirtin.